Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Bugünkü programımızda İmâm-ı Rabbânî Hazretlerinden ve mücadelesinden, ilmi şahsiyetinden bahsedeceğiz. Kıymetli hocam, bir de buyurduğunuz gibi o dönemde bir tevhid-i edyan fitnesi var. Nübüvvetin inkarı var.
Evet.
Ekber Şah olarak ifade etmiştiniz. O dönemde Babürlüler, yani İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin yaşamış olduğu yerde Babürlüler Devleti'nin hükmü var. Orada Ekber Şah'ın bir fonksiyonu, yaptığı işler var. Orada İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin ona karşı vermiş olduğu bir mücadele var. Bize bu konuda malumat aktarırsanız, bir de bu tevhid-i edyanın aslında bu zamanda da farklı şekilde yine karşımızda duran bir fitne esasında bu.
Zaten kesinlikle birçok noktalarda benzeşme söz konusu olabiliyor.
Diyalog vesaire gibi. Evet. Buyurunuz.
Yani bu zaten İmam Rabbani Hazretlerimizin hayatını özellikle bizim açımızdan çok önemli kılan bir husus, sizin değinmiş olduğunuz husus. Yani Ekber Şah nedir? O dönemde neler olmuştur? İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu zaten Mektubat-ı Şerife'ye baktığımızda belli mektuplarda o dönemlerde Müslümanların düşmüş olduğu zafiyete değiniyor. Hatta bir mektubunda yani işte onların alenen inek kesmeyi yasakladıklarını, ineği kutsadıklarını ifade ediyor. Hinduların işte bir bayramı var. O bayramda Müslümanlar yani işte oruç tutuyorlar. Oruç tutma olarak kutsuyorlar o günü. O günde Müslümanlara yeme içme aleni olarak yasaklanmış durumda. Bunun bizim için büyük bir zafiyet olduğunu ifade ediyor. Beri tarafta Müslümanların mukaddes günü olan, Müslümanların mübarek ayı olan Ramazan ayında Hinduların her yerde açık bir şekilde aleni olarak yiyip içebildiklerini ifade ediyor. Ve bu tarz o gün Müslümanların düşmüş oldukları zillete, efendim yani bu pürmelal hale değiniyor mektuplarında zaten İmam-ı Rabbani Hazretleri. Peki Ekber Şah o zamanlar tabii ki din ilahi demiş olduğumuz tevhidül edyan diye de tabir ettiniz. Böyle de tabir ediliyor. Yani dinleri birleştirmek, bir ilahi din çıkartmak şeklinde bir projesi var. Tabii yani bununla birlikte amacı ispat-ı vücut yaparak kendi işte iktidarında olan diyelim, iktidarı altında olan halka böyle bir dini dayatmak, Müslümanları da zorda bırakmak şeklinde bir düşüncesi var.
Bunun için de tabii bütün dinlerden bir kısım işte hoşuna giden, nefsinin hoşuna giden şeyleri alarak işte tevhidül edyan, dinleri birleştirmek, bir hale getirmek şeklinde bir projesi var. Peki ne yapıyorlar o günlerde? Kaynaklara baktığımız zaman da o kadar acayip şeyler var ki yani Allah Teala'nın emretmiş olduğu şeylerin hilafına ne kadar işler varsa bu Ekber Şah kendisini de tabii Ekber olarak ifade ediyor. Böyle andırıyor. Bunların tamamının hilafına şeyler vaz etmiş. Yani selam aleyküm aleyküm selam şeklindeki selama varıncaya kadar bunu değiştirmiş. Yani insanlar artık Allahu Ekber diyerek birbirlerine selam veriyorlar ve oradaki Ekber vurgusu da Ekber Şah'a işareten yapılıyor. Yani haşa ve kella böyle bir şirk içerisine girmiş durumda. Ve hatta o dönemlerde işte domuz eti serbest bırakılıyor aynı şekilde ve domuz çok kutsanan bir hayvan haline getiriliyor. Yani Allah Teala ona fiskun ifadesini kullanmış. Onlar ise onun mübarek haşa bir hayvan olduğunu ifade ediyorlar. İşte kumarhanelerin tamamı serbest bırakılıyor. Camilere yönelik ciddi bir baskı var. İlim medreselerine yönelik bir baskı var. Ve o zamanda da şunu da ifade edeyim. Ekber Şah'ın sarayında Ebu'l Fadl denen birisi var. Bunun babası da var tabii. Bu zat çok tehlikeli bir adam. İmam Rabbani Hazretleri zaten Ağrı'ya gittiği zaman da Ekber Şah'ın sarayında bununla ciddi bir mücadele içerisine girmiştir. Ve hatta yani bu zat deist bir zat. Peygamberliği, nübüvveti kabul etmeyen bir zat. Şer'i ilimleri okuyanları zaten tahkir eden bir zat. İslam'a karşı çok ciddi anlamda mesafeli olan, İslam düşmanı bir zat. İmam Rabbani Hazretleri'nin İspat-ı Nübüvve, yani nübüvvetin, peygamberliğin gerekliliğine dair olan o eseri zaten Ebu'l Fadl'ın bir kısım şubuhatı, şüphelerine yönelik yazdığı kaynaklar tarafından tasrih edilmektedir. İmam Rabbani Hazretleri bu işte Ebu'l Fadl'ın açmış olduğu çığır ve saraya etki etmiş olduğu bu kötü izden dolayı büyük bir mücadele içerisine girerek işte eserler telif ediyor, reddiyeler yazıyor. Bu mücadelenin içerisinde fiili olarak kelamıyla, kalemiyle, bütün hissiyatıyla birlikte böyle bir cihat içerisine giriyor. İmam Rabbani Hazretleri budur.
Evet.
Dolayısıyla yani La ilahe illallah ekber halifetullah şeklinde bir kelime-i tevhid haşa ve kella bile bunu değiştirerek böyle bir şey çıkarıyorlar. Dini ilahiye bu şekilde girilmiş oluyor. Yani Muhammedur Resulullah'ı kaldırıyorlar. Bütün dinleri birleştirmeye çalışıyorlar. İslam'ın tek hak din olduğu şeklindeki gerçeği reddediyorlar. Yahudilik ve Hristiyanlığın da gerçekten bir hak din olduğunu ifade ediyorlar. Onun dışında puthaneler açtırıyorlar. Orada insanlara yani putlara tapmayı teşvik ediyorlar. Güneşin doğuş saatlerinde güneşe karşı secde edilmesini söylüyorlar. İnsana karşı özellikle Ekber Şah'a secde ettiriyorlar. Böyle bir durum da var. Secde etme de var. İçkiyi serbest bırakıp son derece yaygın hale getiriyorlar. Hatta ulûm-i şer'iyye okuyan insanlara işte bugün de yapıyorlar ya işte bilim vesaire gibi bir kısım vurgularda bulunarak Allah'ın kitabını öğrenmeyi, işte Resulullah'ın sünnetini öğrenmeyi tahkir ederek İslami ilimlerden insanları uzaklaştırıyorlar. Yani tam bir dinsizlik furyası var. Yani 50-60 madde halinde bile bunlar sayılabilir. Yani İslam dini neyi emretmişse onu şey yapıyorlar. Zinaya hiçbir şekilde yani bir engelleme koymuyorlar. Kendi kafalarına göre bir yasak koyarak işte evlendirme yaşıyla alakalı olarak Allah'ın kanunun dışında bir kısım kanunlar vaz ediyorlar. Ve işte tam anlamıyla böyle bir dinsizlik furyası var. Madde madde halinde örnek olarak birkaç tanesini saydım. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri böyle bir ortamda mücadele etmiş. Ve hani bugün ifade ediyorlar ya sanki tarihte tekke şeyhleri veya meşayihimiz tekkeye çekilmiş ve cihat meydanını boş bırakmış gibi insanlara bunu yansıtıyorlar. Yani bunun için sadece İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin hayatını okumak kafidir. Böyle bir ortamda düşünün. Evet, müridanınız var, size bağlı olan kişiler var, talebeleriniz var, ilminiz var ve cihat etmek zorundasınız. Mücadele vermek zorundasınız. İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle bir ortamda mücadele etmiştir. Hatta bu ortamda Ekber Şah bunları yaparken bizatihi, hani kelle koltukta derler ya, bu tabir belki çok amiyane bir tabirdir. Ancak İmam-ı Rabbani Hazretleri canını ortaya koyarak şeye gidiyor, Ekberabad'a gidiyor, o şehre gidiyor ve orada Ekber Şah'ın yakınlarını çağırıyor ve onlara diyor ki sizin yani sultanınıza söyleyin, kudreti, onun kudreti, gücü, sultası, iktidarı fanidir. Allah'ınki bakidir. Büyük bir şirk içerisindedir. Allah'a harp açmış durumdadır. İmam Rabbani Hazretleri'nin ifadeleri bunlar. Şayet bundan vazgeçmezse çok yakın bir zamanda iktidarı elinden alınacaktır diyerek bunu ona iletmelerini, Ekber Şah'a iletmelerini ifade ediyor İmam Rabbani Hazretleri ve bunu kelamıyla birlikte yazdığı makalelerde, Efendim risalelerde, kitaplarda dile getirerek bunun büyük bir şirk furyası olduğunu ifade ederek hakka haykırıyor ve Ekber Şah'ın yüzüne de haykırıyor, yakınlarına da söylüyor, ona iletmelerini ifade ediyor ve böyle büyük bir mücadelenin içerisine giriyor İmâm-ı Rabbânî Hazretleri. Tabi belli bir zaman sonra İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin bir kerameti de sadır olarak Ekber Şah zaten saltanatından hakikaten oluyor. Yani hatta bununla ilgili özellikle Şarkpuri'nin bir eseri vardır İmâm-ı Rabbânî Hazretleri ile alakalı, orada kaydedilir. Ekber Şah böyle büyük bir merasim yapıyor. İşte Müslümanları çok eski bir kısım çadırlara falan koyuyor. Orada onlara kuru ekmek falan veriyor. Kendi dini ilahisine müntesip olan kişilere ise mükellef sofralar hazırlatıyor. İşte onları çok ciddi çadırlarda, görkemli çadırlarda ağırlıyor. Oraya İmâm-ı Rabbânî Hazretleri teşrif ederek Müslümanların bulunmuş olduğu bölgeyi şöyle bir çizgi içerisine alıyor. Ve ondan sonra büyük bir kasırganın koparak Ekber Şah'ın işte bulunduğu ve onun dini ilahisine müntesip olan kişilerin bulunduğu çadırları kökünden söküp attığı ve böylece onun o merasimin, o rezaletin büyük bir husranla birlikte neticelendiği ifade edilir. Yani İmâm-ı Rabbânî Hazretleri bütün her şeyiyle birlikte, ilmiyle, ameliyle, takvasıyla, tarikatıyla, seyr-i sülûküyle böyle bir şirk furyasına karşı o Hindistan coğrafyasında böylesine ateş çemberinin orayı sarmış olduğu bir coğrafyada, ortamda müritler yetiştirerek, talebeler yetiştirerek Allah'ın dinine adam yetiştirmiştir.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir mücadele vermiştir.
Evet.
Ekber Şah dönemi bu şekilde.
Evet. Tabi burada Babürlüler Devleti'nin esasında Ekber Şah döneminin bir istisna olduğunu, Babürlüler Devleti'nin genel olarak ehli sünnet olduğunu, İslam'a hizmet eden, edebiyatından mimarisine kadar ehli sünnete hizmet eden bir devlet olduğunu da belirtelim.
Evet tabii Ekber Şah, evet.
Tabi Ekber Şah'tan sonra yerine Cihangir Şah geçti.
Cihangir dönemi de var tabii.
İmâm-ı Rabbânî Hazretleri bu iki şahın devrinde yaşamıştır. Cihangir döneminde de İmâm-ı Rabbânî Hazretleri ile ilgili bir takım gelişmeler söz konusu. Onlardan bize bahsedersiniz hocam.
Tabii İmâm-ı Rabbânî Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun özellikle Şeyh Bediüddin diye bir müridinden zattan bahsederler. Yani sarayda etkili olan bir zat ve aynı zamanda ordu tarafında da bir karşılığı olan bir zat. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin müridi, kendisine çok ciddi anlamda bağlı olan müritlerden birisi.
İmâm-ı Rabbânî Hazretleri Cihangir tabi meseleyi ele alınca, durumu ele alınca, hatta Cihangir'le zaten bir münasebeti vardı İmam-ı Rabbani'nin. Bir ara işte oğlu da biliyorsunuz yani Ekber Şah'ı devirme gibi bir kısım şeyler yapınca bekle dedi ona.
Evet.
Babanın saltanatı zaten sana kalacak şeklinde ona bir tavsiyesi var. Onun için İmâm-ı Rabbânî Hazretleri bu anlamda devlet üzerinde de bir kısım yönlendirmelerde bulunan fakat bunu rıza lillah yapan, Allah'ın dinini hakim kılmak için devlet yoluyla birlikte ne kadar bir şeyler yapabilirsek o kadar Allah'a karşı olan mesuliyetimiz azalır düşüncesiyle hareket eden bir büyük şeyh İmâm-ı Rabbânî Hazretleri, bir büyük mücadele insanı. Cihangir dönemi gelince tabi İmâm-ı Rabbânî Hazretleri özellikle Cihangir'in etrafındaki istişare heyetinin bir kişiye indirilmesi gerektiğini ve bunun yönetim itibarıyla çok daha ileriki yıllarda uzun soluklu olabilmesi açısından sağlıklı olduğunu ifade ediyor. Fakat Cihangir'in yani aşık olduğu, çok sevmiş olduğu bir hanım var o zaman da. O hanım da kendi hanımı zaten Nuri Cihan. Hatta bütün cihanı onun uğrunda feda edebileceğine dair falan ifadeleri de var. Cihangir'in nakledilen böyle ifadeleri var. Bu hanım da bir Şii, koyu bir Şii. Tabi böyle olunca bu da Asaf Cah vezir olarak Asaf Cah denen yine bir Şii olan birisini Cihangir'e vezir olarak atıyor. Tabi hanımının oradaki fonksiyonu büyük. Böyle olunca devlet içerisinde ciddi bir Şii yapılanması da söz konusu oluyor. Şiiler zaten böyle bir yani yayılmacılığı tarihten beri hedef edinmiş olan bir fırkadır. Bununla ilgili İmâm-ı Rabbânî Hazretlerine geliyorlar. Yani ne yapacağız? Böyle bir Şii yayılmacılığı söz konusu oldu. Ehli sünnet ciddi anlamda bir zafiyete uğradı. O zamanlarda zaten İmâm-ı Rabbânî Hazretleri işte Reddi Ravafız mesela.
Evet.
Düşünün, devletin bütünüyle birlikte yapısı filanca bir ideolojiye mensup. Yazmak kolay mı?
Evet.
Onunla alakalı bir şeyler söylemek kolay mı? Bu büyük bir cihattır bu. Yani Cenab-ı Hakk'ın ve cahidhum bihi cihaden kebira dediği büyük cihattır bu. Yani Kur'an'ı eline alarak, sünneti eline alarak ilmi müktesebat üzerinden cihat yapmak, İmam Nesefi ne diyor? El cihadu bil hicac a'zamu etheran minel cihadi bin nidal. Yani delillerle yapılan cihat ileriki nesillere bırakacağı tesir bakımından oklarla ve silahlarla yapılan cihattan daha büyüktür. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin biz bugün bu cihadından zaten ziya alıyoruz. Yani aydınlanıyoruz, ışık alıyoruz, feyiz alıyoruz.
Dolayısıyla böyle ileriki nesillere kıyamete dek sürecek olan bir tecdit faaliyetini de böylece başlatmış oluyor. Reddi revafızı yazıyor. Mektuplarında görüyorsunuz Şia'ya dair çok efendim ağır bir şekilde bir karşı koyuş hareketi başlatıyor İmâm-ı Rabbânî Hazretleri.
Evet.
Ve böylece tabi bu iş böyle devam ediyor. Bu Şeyh Bediüddin demiş olduğumuz zat, İmâm-ı Rabbânî Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun müridanından, tabi ordu içerisinde bir karşılığı da var ve bunun tabi Cihangir'in ordusu içerisinde de büyük bir rahatsızlık söz konusu oluyor Ehl-i Sünnet tarafında. Buna başkaları da katılınca bir isyan hareketi söz konusu oluyor. Dolayısıyla böyle olunca tabi iki ordu bir araya geliyorlar. Dolayısıyla bir savaş çıkıyor derken Cihangir orada esir alınmıştır. İmâm-ı Rabbânî Hazretlerinin müridi olan ve ona çok ciddi anlamda bağlı olan zat tarafından, komutan tarafından esir alınmıştır. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri o zaman nerede? Hapiste. Nasıl oluyor tabi bu hapis süreci? Onu da ifade edeyim. Cihangir döneminde İmâm-ı Rabbânî Hazretleri tekkesinde böylesine faaliyetler yürütünce Şia'ya karşı işte yine ehli bidat, ehli dalalet olan fırkalara karşı bazı çekemeyen insanlar aleyhinde iftiralar filan uydurarak İmam-ı Rabbani'nin işte Cihangir'e karşı olduğunu, onu devirmek için çalıştığını filan söyleyen bir kısım söylemler çıkıyor. Bunun üzerine Cihangir onu özel bir davetle birlikte sarayına çağırıyor İmâm-ı Rabbânî Hazretlerini. Tabi huzura girince o zamanlar Cihangir diyor ki İmâm-ı Rabbânî Hazretlerine bana secde edeceksin diyor. Bu olay bilinir. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri ben Allah'tan başkasına secde etmem diyerek bunu reddediyor. Ondan sonra o zaman diyor ki tahiyye selamı yapacaksın diyor secdesi. O da işte başla birlikte biliyorsunuz selam. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri diyor ki hayır diyor. Allah'tan başkasının önünde ben baş eğmem. Dolayısıyla böyle bir selam vermem deyince asıl sebebi bu. Yani Cihangir daha sonraki notları var biliyorsunuz yazmış olduğu. O notlarda İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'ni hapse attırmasının sebebini söylediklerinden çok ikna olmaması şeklinde belirtiyorsa da hayır. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin bu şekildeki karşı koyuşu, hatta Cihangir'in orada bir ifadesi nakledilir kaynaklarda. Yani ben emrimi geri alamam, bari diyor tahiyye selamı ver deyince, o da onu da vermeyince tabii İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'ni hapse attırıyor.
Ondan sonra tabii 3 yıl kadar süren bir hapis süreci olduğu ifade edilir ki İmâm-ı Rabbânî Hazretleri bunu da manevi olan boyuta hamlederek diyor. Yani Mevla Celle Celaluhu'nun bazı manevi makamları vermesi için yani tabiri yerindeyse bir naz makamı olarak değerlendiriyor bunu İmâm-ı Rabbânî Hazretleri ve orada Medrese-i Yusufiye diyor zindana ve birçok gayrimüslimin zindanda Müslüman olmasına sebep oluyor ve hatta o manzarayı ifade ederler. Bir zindana girip bir bakan kişi İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin önde zindandaki işte eski gayrimüslimlerin dahi arkasında saf tutup namaz kıldıklarını ifade ederler. Böyle bir zat İmâm-ı Rabbânî hapise atıyorlar, orayı ihya ediyor. Orayı bir medrese haline getiriyor. Beri tarafta dışarıya çıkarıyorlar, mücadelesine devam ediyor. Ve Cihangir'in oğlu Şah Cihan, İmam Rabbani Hazretleri'nin çok büyük muhibbanından birisidir. Aynı zamanda mürididir. Bu durumlara çok üzülüyor. Yani şeyhinin hapse girmesi, babasının ona böyle davranmasından. Bunun için hatta birkaç kişiyi görevlendiriyor. Müfti Abdurrahim gibi bazı zatlar var. Onları görevlendiriyor o zamanda ve ellerine birkaç fıkıh kitabı vererek diyor ki alın diyor bunu götürün imama. Fıkıh kitabından gösterin diyor. Bakın tahiyye selamı caizdir bazı durumlarda ikrah filan da olursa. Buradan ikna olsun da dolayısıyla yani tahiyye selamını yapsın, özür dilesin de çıksın. İstemiyor hapiste olmasını. Cihangir'in oğlu Şah Cihan. Tabi o zatlar İmâm-ı Rabbânî Hazretlerine geliyorlar hapiste. Bunu gösteriyorlar fıkıh kitaplarından filan. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri diyor ki doğru diyor. Bu sizin söylediğiniz şey fıkıh kitaplarında vardır. Ben bunu biliyorum. Fakat bu bir ruhsattır diyor. Azimet olan yine de Allah'tan başka kimsenin önünde tahiyye selamı da olsa baş eğmemektir diyor. Kabul etmiyor İmâm-ı Rabbânî Hazretleri. Neyse işte bu savaş olunca bir kısım ayaklanmalar filan söz konusu olunca nihai olarak İmâm-ı Rabbânî Hazretleri hapisteyken Cihangir esir düşüyor. Esir düşmesine rağmen mesela İmâm-ı Rabbânî Hazretleri şayet haşa nefsiyle hareket eden, nefsi duygularıyla bu mevzulara yaklaşan birisi olsaydı, hazır sulta eline geçmişken devleti dahi ele geçirme gibi bir teşebbüsü dahi olabilirdi. Fakat bütün ona o iftiraları atanları tekzip etme adına İmâm-ı Rabbânî Hazretleri bundan razı olmadığını, bu yaptıklarının doğru olmadığını, Cihangir'in derhal devletin başına getirilmesi gerektiğini ifade ediyor. Ve kaybettiği sultasını, iktidarını tekrardan ona veriyor İmâm-ı Rabbânî Hazretleri. Cihangir tabii ki bu durumda bakıyor yani İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin nefsi bir hevai haşa bir şeyi yok, arzusu yok, isteği yok, böyle bir hedefi yok. Bunu görünce İmâm-ı Rabbânî Hazretlerini tabii hapisten çıkarıyor.
Ondan sonra İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu kendisine ciddi anlamda yakınlaştırmıştır Cihangir. Tabi bu süreç içerisinde İmam-ı Rabbani Hazretlerine hapisten çıkarıyor derken orayı da kaydedeyim öyle. Hemen olmadı bu iş. Hapisten çıkaracakken ona haber gönderiyor. Hapisten çıkaracağız seni. İmam-ı Rabbani hapisten çıkmıyor. Diyor ki şartlarım var diyor. Şayet şartlarımı yerine getirirseniz çıkarım diyor. Yani düşünün, hapisten çıkmak için şart. Peki ne bu şartlar? Mesela kaynakların verdiği bir, şimdiye kadar yapılmış olan Ekber Şah döneminden kalan bütün puthaneler kırılacak, yıkılacak. Bütün putlar yıkılacak. Puthaneler kapatılacak diyor. İkincisi, Cihangir bizatihi kendisi çıkacak insanların önüne alenen inek kesecek. Bakınız şartlara bak İmam Rabbani'nin. Sonra 3, İslam'ın izzetini gösterme adına Cenab-ı Hakk'ın işte buyurduğu gibi hatta yu'tul cizyete an yedin ve hum sağirun, yani Müslüman olmayanlardan cizye alınacak. Onların şu gök kubbe altındaki acziyeti Allah Teala'ya, hak dine inanmadıkları sebebiyle baş kaldırışları bu şekilde resmedilmiş olacak diyor. Cizyeye tekrar dönülecek. Cizye tekrardan yürürlüğe girilecek. Batıl erkan, merasimler, törenler, şunlar hepsi terk edilecek, lağvedilecek, iptal edilecek diyor. Ve son bir şart olarak da bütün mahpusların serbest bırakılmasını şart koşuyor İmam Rabbani Hazretleri. Cihangir bütün bunların hepsini kabul ediyor. Ve dolayısıyla İmam Rabbani Hazretleri hapisten çıkıyor. Sonrasında işte sarayda veyahut da orduda kalması şeklinde teklif yapıyorlar. O devleti işte daha Allah Teala'nın hükümlerine muvafık şekilde hükmedebilmesi açısından yönlendirmek adına orduda kalmayı tercih ediyor ve İmam Rabbani Hazretleri bilfiil hem devleti yönlendirmek, Allah'ın ahkamını tenfiz etmek, hem tarikat-ı aliyeyi nihai seviyede seyr-i sülük olarak devam ettirmek, mürit yetiştirmek, evliya yetiştirmek, hem ilim adamları yetiştirmek, hem batıl olan ehli bidat ve ehli dalalet fırkalara red yapmak, reddiye hazırlamak, bu gibi görevlerin tamamını üstlenerek işte ikinci bin yılın müceddidi boşuna denmedi İmam Rabbani'ye. Kuddise sirruhu böyle bir çığır açıyor. Yani bittik, kaybolduk, yok olduk denecek bir ortamda, bir çizgide İslam için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu böyle bir nefer göndererek tecdit faaliyeti başlatıyor ve bu tecditten sonra müceddidiye yoluyla birlikte de özellikle ilim, amel, ihlas, tarikat, bütün bunlar cem edilerek hepsi tek havzada ileriki nesillere kadar elhamdülillah Efendi Hazretlerimiz bu halkanın şu an son halkasıdır.
Elhamdülillah bu zamana kadar geliyor. Kaldı ki hakikaten Efendi Hazretlerimizin çalışmalarına bakın, çok ciddi anlamda %100'lük bir mutabakat olduğunu, uyum olduğunu göreceğiz. Böyle ortamlarda adam yetiştirmek kolay değil. Yani bakıyorsunuz birkaç tane talebeyi bir medresede veya bir yerde tutmakta zorlanıyorsunuz. Bir insanı namaza başlatmak gibi bir geçmişiniz yok. Hiç olmamış. Kimin hidayetine vesile olmuşsunuz? Değil mi? Kimi İslam'a ısındırmışsınız? Kim sizin vesilenizle ilme, irfana, amele, ihlasa vesile olmuş, gitmiş, efendim bu yola girmiş ve bu yolda hala istikamet gösteriyor. Böyle bir şey yani müyesser olmuş mu? Hayır. O zaman hani bükemediğin eli öpmek diye bir tabir vardır avam ve halk arasında. Yani bu önemli bir şey. Binlerce, milyonlarca insanın hidayetine vesile olan, onların okumasına, öğrenmesine, hoca olmasına, ehli mürüvvet, ehli takva bir insan olmasına vesile olan, onların teheccüdü bilmesine, işrağı bilmesine, kuşluğu bilmesine, nafile namazları bilmesine, zikri bilmesine, tarikatı bilmesine, ulûm-i şeriyeyi bilmesine vesile olan zatlardan bahsediyoruz. Yani nedir bu zatlara düşmanlığın sebebi? Bu zatlar bu topraklara, bu zatlar insanımıza, geçmişimize, tarihimize ne kötülükte bulundular ki bunlara düşmanlık yapılıyor? Anlamak mümkün değil. İşte İmam-ı Rabbani Hazretleri budur. Hatta Cihangir gibi bir zat nihai olarak notlarında şunu söylüyor. Ben kurtuluş ümidi verecek diyor hali hayatında. Hiçbir işin sahibi değilim diyor Cihangir. Fakat diyor benim kurtuluş ümidim ve dayanağım şudur diyor. İmam-ı Rabbani Müceddidi Elfithani Kuddise Sirruhu'nun bir gün bana dönerek eğer bana Cenab-ı Hak cenneti lütfederse seni almadan oraya girmeyeceğim dedi bana bir gün diyor. İmam Rabbani öyle demiş. Benim yegane hayatımdaki umut vesilem budur diyor. Kurtaracaksam bununla kurtaracağım diyor ve yarın Rabbimin huzuruna da diyor bu vesikayla birlikte inşallah çıkacağım diyor. Ve dolayısıyla İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu ifade ettik. Ekber Şah'ın başlatmış olduğu o büyük dinsizlik furyasında canını ortaya koyarak velev ki şehit olma pahasına böyle mücadele etmiş, zindanlara girmiş, hapislere girmiş, devleti karşısına almış olan bir zattır.
Ve tecdit faaliyetini, hareketini böyle yürütmüş olan bir zattır. Ha, biz burada yine deryadan bir katre sunmuş olduk. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin hayatı okunmalı. Ekber Şah döneminde yapmış olduğu faaliyetler okunmalı. Cihangir'le o dönemde özellikle işte Şii yapılanmasına karşı mücadelesi okunmalı. Ve İmam-ı Rabbani Hazretlerinden büyük örnekler alınmalıdır diye düşünüyorum. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, konu içerisinde Reddi Revafız'dan bahsettik. İmâm-ı Rabbânî Hazretlerimizin Şia'ya Reddiyesinden. Bu kitap da bizim İsmailağa Telif Kurulu tarafından basıldı.
Evet, tercüme edildi basın.
Güzel bir tahkikle tercüme edilerek bu eserden de istifade edebilirsiniz. Girişinde de İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin hayatına dair bir bölüm de var.
Ehli Sünnet'in Şia'ya Reddiyesi diye basılmıştı.
Şia'ya Reddiyesi olarak evet o isimle basıldı.
Evet.
Yayın evimizden de tedarik edebilirsiniz. Önümüzdeki programda bugün kısaca atıflarda bulunduk. İmâm-ı Rabbânî Hazretleri'nin mücedditlik vasfından ve eserlerinden bahsedeceğiz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.